Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir sorun yaşadık. <laughs> Ve hazır yani şimdi gösteren kakao gibi oldu.
Kardeşim göstermeyelim. Göstermeyelim bence.
Niye?
İğrenç.
Gösterelim o zaman. İğrenç bir şey olmadı.
Bir dakika bırak ya. Şöyle bir karışım yani. Yumurtada her şey.
İğrenç.
Her şey, her
Her şey var.
Her.
şey.
Her şey. Bir dakika.
Ama açkın böyle koyabilirsin.
Böyle iyi ya. Bizim yok.
Düşerse orada.
Tamam.
Şimdi soru.
Şimdi
O düşmeyecek ama ben gözükme.
ben kaç yaşındayım?
10.
10. En söylemeyeceğim.
Söyledim.
Hey.
Sesli söyledim. Ben yeni katlan.
Sesi söylememesi gerekiyor.
Ne? Ne?
Sessiz.
Ben ne zaman doğdum? Yes Ali Bey.
Dur.
Tamam. Sen?
Atacağım.
Dur dur, bir de bunun cevabını da vereyim.
Tamam. Hadi.
2007.
Aa, onu sorma. Ay olarak soruyor.
Aa, ay, ma.
Ya.
Senin üzerinde ne zaman?
Bitti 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 bitti.
İdris senin üzerinde. Dur, yanlış cevap verdim.
Sen yandın. Bakalım.
O da yandı, o da yandı.
İkimiz de yandık.
O da yandı.
İkiniz de bir yudumcağız içiyorsunuz.
Aa, ben içmem.
Taş kağıt makas yapın.
Söyle.
Hanginiz içecek? 3 kere.
Üç kere.
3 kere.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hazır. İçiyorsun. İçiyorsun. Hadi bakayım.
Hadi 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 hadi
İçme.
İçersin.
hadi.
Ver ben
Bir dakika ben seni çekeyim bir dakika. Bekle sakın içme ha. Videoda diyecekler ki içmiyormuşlar.
Aha.
İç bakayım. Ya iç iç. Biraz daha doldur lan. Hazır hadi hadi. Ey ey bitireceksin yutumunu ya. Güzel mi?
Bir şey yok tadında.
Tamam. Hadi şimdi yeni geçelim.
Vallahi.
Şimdi yeni geçiyoruz arkadaşlar.
Şey ben soracağım. Her şey sen
Aynen. Hadi.
Kahve gibi.
Kahve gibiymiş. Tamam söyle.
Ben ne zaman doğdum? 10 10.
Ben onu da öyle içeceğim ama güzel.
Ben içsem gelmez. Sen sor bak.
Sen söyle, sen sesli söyle.
Sen sor. Necdi ben hazırım kay.
8. ay. Ne kadar.
Taş kağıt makas demek.
Sen ne demişsin sorunun cevabı?
İkinci hafta.
Ne ikinci haftası?
İdris yanıyor, yandı.
Taş kağıt makas.
Sen az mı çektin şu anda? En düşük şeyi sen verdin.
Hayır, taş kağıt makas. Gel kamerayı toprağa geç.
Uşak içmesin daha bir kere ya, var ya.
Taş kağıt, taş kağıt makas.
Çok güzel bence.
Ben de. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 3.
Hadi gene içeceğim.
Çok güzel bence bu karışım.
Geç geç.
Direkt bunu yut o zaman sen.
Bir dakika. Şimdi ben sana dolduracağım ve kamerayı göstereyim. Daha iyi olacak. Niye hep sen içiyorsun? Maalesef gösteremeyeceğim. Geç geç iç. İşte arkadaşlar. İçti vallahi bak içti. Evet. Güzel mi ya?
Hadi şimdi Zeliş soruyor sana.
Güzel.
Güzel sen soruyorsun.
Ne sorsam?
Ama day. Ama day. Ne biçim ya?
Hadi.
Bir dakika şey çaksam ya. Aynen.
En sevdiğim yemek.
Ben gel söyleyeyim sana.
Sen hiç bilmem, ben yemek yemediğim için.
Sen?
Kaos.
Sen?
Kartof yemeği diyeceğim ama kartof yemeği sevmezsin de düşünüyorum. Fasulye diyeceğim ama fasulye yemeği de sevmezsin diyeyim. Ya pirinç ya mercimek.
Söyle.
Mercimek. Pilav.
Kim tarif etti?
Oo, bildim. Ben direkt bildim. Pilav, pilav, pilav.
Vallahi. En sevdiğin.
Ha.
Vallahi.
Yemin.
Al, al.
Ama sen bize söylemedin bak.
Gururla, gururla.
Ver ben içeceğim lan. Ben içeceğim yalnız kameraya doğru da.
İç, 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 iç.
Yandık arkadaşlar. Güzel mi?
Güzel. Yurt tadı geliyor.
En fazla sen.
Yurda diye.
Yurt adı.
Bari yurdu bol koyduk.
Biraz karıştırayım.
İdris her yeri döküyor yani.
Hiç turşu tadı gelmiyor.
Vallahi. Su koyduk diye su bunu.
Evet.
Ama biz az doldurduk.
İçiyorum. İçiyorum.
Ama be.
Hiç.
Ah ben biraz daha içeyim ya.
Su değil mi?
Sonra hastanelik oluruz. <laughs> İdris soruyor.
Hadi. En yakın arkadaşım. Kim ister söyleme, elini kaldır. Gel.
O bilmem onu.
Çekin. Salih ne yapıyorsun lan? Hiçbir şey söylemiyor lan. Gitsene git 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 işitme. Tamam. Sen gel. Ben sayın seyircilere söyleyeyim. Çekinin. Çekinin sayın seyircilere söyleyeyim.
Sayın seyirciler söyleyeceğim. Yarın sayın seyirciler.
Söylesin bakayım şimdi, sen söyle.
Sesli söyle ya artık sen.
Ama
Sesli söyle bakayım. En sevdiğim arkadaşım.
abi ben nereden bileyim?
Orada söyle mesela İsko, Ali, Eren. İkiniz de İsko dediniz. Taş kağıt makas yani.
Sen kimi seviyorsun en çok?
<laughs> Taner dedim. Sor bak.
Taner.
Sordan bak günahınız YouTube'dan.
Aa, Taner'i unuttum da. Hadi gel.
Taner.
Ben Taner'i bilmem ki.
Taner'e selam barada.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yaşasın.
Aa, sal yok böyle valla bak hepsimiz içtik.
İdris hastanelik olursam Nidim'e söyleyeceğim sen beni hastane.
Tamam. Hey an bakayım. Göstereyim diyor YouTube'da.
Ay, ben bunu içemeyeceğim.
İç iç iç. Hani göreyim. Bir damla iç, bir damla görürsünler.
Hiç hadi. Su gibi, su gibi.
Sen su gibi sayın.
Hayır, sadece yurt tadı geliyor. Yurt biraz fazla kaçmış.
Sahiden bitirdi. Bravo. Kaç kaç.
Ama ne o?
<laughs> Evet arkadaşlar şu an gidiyorum ben de. Gidiyorum gidiyorum.
Bence güzel çizim.
<laughs> İyi misin?
İyi misin?
Kızdırdım.
Oha.
Yıkadı ağzını.
Şey,
Güzel.
Alin gelin gelin gelin.
ağzımdan
Oğlum biraz şuradan kuzuna kopartalım la. Bir dakika.
Ben kusuyordum. Yumurta tadı bana çok yoğun geldi. Çok var.
Senin ağzının tadı şöyle ama. Güzel karıştırmamışız biz o şeyi galiba. Sarısı hepsi.
Bu videonun sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik. Sizi seviyoruz. Bay bay. Buraya kusura bakmayın.
Ben konuşuyorum. Ben konuşayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, kanalımıza yorum yapmayı
Ve yorum yapmayı unutmayın.
unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.